Arkadaşlar, dünyada bir akıl tutulması var. Savaş, savaş, savaş. Gazze'ye nasıl sessiz kalıyor bu insanlık? Bu insanlar Gazze'ye nasıl sessiz kalıyor bu kadar? Yani Almanya nasıl sessiz kalıyor? Hollanda nasıl sessiz kalıyor? Japonya nasıl sessiz kalıyor? Ya ne kadar enteresan bu devirde, bu zamanda, bu çağda göstere göstere insanların üzerine bomba yağıyor. Evlerinden oluyorlar. Evlerinin enkazının altında kalıyorlar. Yarın tekrar bombalanıyor. Ertesi gün tekrar bombalanacak ve dünya buna sessiz kalıyor. Bu kadar menfaat, bu kadar efendim satılmışlık ülkeler bazında olabilir mi yani? Ya bir tane delikanlı ülke cumhurbaşkanı veya başbakanı çıkıp da bas bas bağırmıyor. Yani her gün bir basın toplantısı yapmıyor. Hani nerede o İtalya'nın faşist kadın başbakanı? Niye bağırıp çağırmıyor? Yazık değil mi oradaki insanlara, niye demiyor? Hani o Yeni Zelanda'nın o kaliteli kadın başbakanı? Hani Kanada'nın o karizmatik başbakanı? Ya ben duyamıyorum. Siz duyabiliyor musunuz yani? Ben duyamıyorum arkadaşlar. Yani tarafsız olarak konuşuyorum. Şu tarafı veya bu tarafı tutarak değil. Ya bu devirde, bu zamanda savaşlar ne kazandırır? Silah sanayine para kazandırmaktan ve insanların, çocukların ölmesinden başka ne işe yarar savaş?